Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu beğenerek kanalıma destek vermeyi de unutmayın lütfen. Abone olan ve destek veren herkese teşekkürler. Bim, on dört Ağustos Çarşamba günü çocukların keyifle kullanabileceği yeni bir ürünle karşımıza çıkıyor. Corby C S elli model elektrikli çocuk scooter'ı, hem uygun fiyatı hem de taksit avantajıyla dikkat çekiyor. Corby elektrikli scooter modeli, çocukların güvenle ve eğlenceli bir şekilde vakit geçirmelerini sağlamak üzere tasarlanmıştır. BİM'in sunduğu Corby C S elli model elektrikli çocuk scooter, altı ila on altı yaş arasındaki çocuklar için ideal bir seçenek. Bu eğlenceli ve güvenli scooter'ı, beş bin dokuz yüz doksan T L cazip ve peşin fiyatına altı taksit imkanıyla satın alabilirsiniz. Corby C S elli elektrikli çocuk scooter'ı, dört ila altı saat gibi kısa bir sürede şarj olarak uzun saatler boyunca eğlence sunuyor. Tek şarjla beş ila sekiz kilometreye kadar gidebilen scooter, on iki kilometre saat maksimum hıza ulaşabiliyor. Güçlü ve sessiz çalışan fırçasız D C motoru sayesinde keyifli bir sürüş deneyimi sunuyor. altı nokta üç inçlik lastikleri ile farklı zeminlerde rahatlıkla kullanılabiliyor ve altmış kilograma kadar taşıma kapasitesine sahip. Corby C S elli elektrikli çocuk scooter'ı, on dereceye kadar olan eğimlerde rahatlıkla tırmanabilme özelliği sayesinde farklı zeminlerde kullanılabilir. E B S fren sistemi sayesinde güvenli bir sürüş deneyimi sunar. Şık tasarımıyla dikkat çeken scooter, şerit L E D aydınlatması ve gösterge paneli ile donatılmıştır. altı virgül beş kilogram gibi hafifliği sayesinde kolayca taşınabilir ve yedi yüz seksen çarpı üç yüz yirmi çarpı dokuz yüz yirmi milimetre boyutlarıyla kullanışlıdır. Corby C S elli elektrikli çocuk scooter'ı, sadece eğlenceli bir oyuncak değil, aynı zamanda çocuğunuzun gelişimine de katkı sağlayan bir araçtır. Denge duygusunu geliştirmeye ve fiziksel aktiviteyi teşvik etmeye yardımcı olurken, elektrikli olması sayesinde çevreye duyarlı bir seçenektir. Çocukların güvenliği için özel olarak tasarlanan bu scooter, BİM'in uygun fiyat politikasıyla birçok ailenin bütçesine hitap ediyor.